Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel videolarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem dizimizin muhteşem görüntülerinden, yeni karelerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.